Soruşturmalar da sürüyor. İstanbul'da mahkemeye sevk edilen iki şüpheliden biri tutuklandı. Diğeri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Soruşturmalarda tutuklanan kişi sayısı ise üçe yükseldi.
Sosyal medya üzerinden Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ve ailesine saldırdılar. Hakaretlerin ardından yargı harekete geçti. Ard arda açılan soruşturmalar sürüyor. Tutuklanan şüpheli sayısı üçe yükseldi. Albayrak'ın dünyaya gelen bebeği Hamza Salih'in sevincini paylaştığı mesaja yönelik çirkin saldırılarda bulunan otuz beş sosyal medya kullanıcısı tespit edildi. on altı kişi gözaltına alındı. Mersin'deki bir şüpheli tutuklandı. Hakaret içerikli paylaşımlar yapan sosyal medya hesaplarından birinin de Konya'da görülen FETÖ çatı davasının firari sanıklarından Onur İnceoğlu'na ait olduğu ortaya çıktı. İnceoğlu, örgütün sözde bölge sorumlusuydu. iki bin on altıda Konya merkezli operasyonda hakkında yakalama kararı çıkartılmış ancak Almanya'ya kaçtığı belirlenmişti. Soruşturmaların İstanbul ayağındaysa sekiz şüpheliden yedisi yakalandı. iki şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Emniyetteki ifadelerinde pişman olduklarını söylediler. Bakan Albayrak ve ailesinden özür dilediler. Hakim karşısına çıkan şüphelilerden biri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, diğeri tutuklandı. Tutuklanan zanlının Cumhurbaşkanına hakaret suçundan da kaydının olduğu öğrenildi. Erzurum'da da sosyal medya üzerinden Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın şahsına ve ailesine yönelik hakaret içerikli paylaşımda bulunan bir kişi gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.